Ve Krieger'ın üstü yok diyordum. Viraj olsun, hız olsun. Bu arabanın üstü yok beyler. Bu araba bu hızda çok güzel viraj dönüyor ya. Şu, şu hızlarda döndüğü virajları oyundaki hiçbir araba dönemez. Yani imkanı yok. Selamlar millet, ben Crazy. Nasılsınız, iyi misiniz, iyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir G T A beş Online güncelleme rehber videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki oyunumuza büyük gelen Enchant güncellemesinden sonra bazı arabalarımıza e, biliyorsunuz ki oyunumuza H S W çoğu ismini, yani bazıları okunduğu gibi söylememizi istiyor. H A O veya bazı kişiler oyundaki ismine göre H S W güncellemesi geldi. İlk öncelikle ben bu güncellemeyi sizin için arkadaşlar videoda yapacağım diye yapmadım arabalarımın hiçbirine. Ee, öncelikle bu videonun gerçekten geciktiğini biliyorum. Fakat Ramazan'dayız. O yüzden dolayı evde olmayabiliyorum bazı günler, başka bir yere davetli olduğum için. Evet arkadaşlar, bu güncelleme nedir? Bu güncelleme ara oyundaki çoğu arabaya gelen bir eklenti. Bunu PlayStation'da oynayan arkadaşlarımız çok iyi biliyor. Bu güncellemede arkadaşlar bazı arabalara gerçekten normalden daha fazla, yani oyunun toplamda iki yüz e, hızla giden arabalara üç yüz gördüren bir gö-, e, hız güncellemesi diyebiliriz. Bu arabalar şu an açıklama kısmında bir site vereceğim yüksek ihtimal. Bütün araba listelerini orada bulabilirsiniz. Aynı zamanda şu an ekrana da koyabilirim. E, G T A beşte bu güncelleme geleceği zaman arkadaşlar bize bir not düşmüştü. O notta ara bu güncellemeyi, yani H S W güncellemelerini yapabilecek, e, arabalar arkadaşlar bize söylemişti, göstermişti, oraya yazmışlardı. Ben bu videoda arkadaşlar toplamda dört tane arabayı tercih ediyorum. Bir tanesi motor olmak üzere üç tane arabayı tercih ediyorum. Bir tane daha var araba. Onu ben önceden satın aldım. Sadece satın alma kısmından göstereceğim. Arkadaşlar motor olarak e, Hakuchou Drag'ı öneriyorum. Araba olarak birinci araba bence en iyisi. Yani bu güncellemede en iyi olan araba Banse G T S. Aynı zamanda onun yanında arkadaşlar G T O Stinger T T ve benim bu size kalmış bir olay. Ben F kırk sevdiğim için, yani Ferrari F kırka daha çok benziyor. F kırk se-, sevdiğim için modifiye ediyorum. Bu size kalmış. Turismo, Corretto Turismo Klasik var. Tabii ki de normalde Turismo'nun yerine ben önceden satın aldığım için buraya çağırmayı unuttum arabayı. Arkadaşlar oyunumuza bir tane Ignus geldi biliyorsunuz. Bir tane Ignus geldi. Bunun üstünde silah var. Warstore'a girdiğimizde aşağı indiğimizde e, burada arkadaşlar Weaponized Ignus var. Bir de bunu öneriyorum. Yani size birinci araba olarak bunu, ikinci araba olarak ol, bu ne oğlum? İkinci araba olarak G T O Stinger T T, üçüncü araba olarak Banse G T S öneriyorum. Ve motor olarak da Hakuchou Drag öneriyorum. Ve aynı zamanda Fazla uzatmadan ben bu arabamı biniyorum ve gidiyorum. İlk öncelikle arkadaşlar, ee, arabaların hepsi stok, modifiye etmedim. Zaten video için ekstra olarak satın aldım bu arabaları. Bende de yoktu zaten. Arkadaşlar öncelikle bu H S W güncellemelerini nasıl yapacağız? Haritamızdaki biraz köşeye bu tarafa doğru geldiğimizde böyle bir işaret var. Bu işarete gitmemiz lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya geldiğimizde ilk öncelikle bir dipnot geçmek istiyorum. Arkadaşlar bence siz buraya Banse G T S satın alıp öyle gelin. Çünkü ilk yapacağınız H S W arabasını, yani ilk yapacağınız upgrade bedava bir şekilde olacaktır. Ve aralarında en çok maliyetli olan arabalardan bir tanesi bence Banse G T S, yani bu araba. Bu yüzden dolayı bence maliyetimizi kısmak için, yani çoğu arabayı modifiye edeceksiniz yüksek ihtimal siz de. Maliyetinizi azaltmak için Banse G T S'i ilk önce buraya getirip görevi arabayla yapıp aynı zamanda arkadaşlar upgrade, ilk upgrade de bedava olduğu için bu arabadan bayağı maliyetimiz düşmüş olacak. Kapının önüne gelip E basıyoruz ve kısa bir yarışa sokacak. Şu şekilde kısa bir yarışa sokacak. Bu yarışı ben hızlı bir şekilde sizin için atlatacağım. Ve ben yavaştan yarışın sonuna gelmiş bulunmaktayım. Arkadaşlar hiç heyecanlanmayın. Yarış garanti bir şekilde bitiriyorsunuz. Ben yani ben de kötü kullanmama rağmen süreyi çok rahat yetiştirdim. altı buçuk dakikada yapmış görünüyoruz şu an gördüğünüz gibi. Peki şu an ne yapacağız? Hava aradı. Telefonumuzu kapatıyoruz. Hava aradığında şu anlama geliyor. Artık H S W güncellemelerini yapabiliyoruz. Ve şu an ekranda da gözüktüğü gibi H S W'nun yarışlarının veya şu şekilde H S W'nun Time Trial'ının geldiğini görüyoruz. E, peki biz bundan sonra ne yapacağız? Arkadaşlar Banse G T S'i alıyoruz. Aldıktan sonra hızlı bir şekilde haritamızdaki bulunan şu şekilde L S Car Meet'e geliyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz burada bir L S Car Meet var. L S Car Meet'e geliyoruz. Evet, şurayamıza gelmiş, buraya gelmiş bulunmaktayız. Buraya arabamıza biniyoruz ve şu şekilde arkadaşlar G işe G'ye basıyoruz. G işaretine, yani G'ye basıyoruz arkadaşlar. G'ye bastığımız zaman modifiye merkezimize gidiyoruz. Bakın parantez içinde söylüyorum. İlk arabanız modifiye etmek bedava. Bu yüzden dolayı Banse G T S veya Itali G T O Stinger T T almanızı öneriyorum. Bu iki arabadan birini alırsanız güzel bir şekilde maliyetten kaçmış oluyorsunuz. H S W'yu aldıktan sonra arkadaşlar modifiyeye başlıyoruz. Ve bakın frenler kısmında normalde R S kadar varken H S V, yani H S W brake diye bir şey eklendi. Bu özel bir fren olduğu anlamına geliyor. Yani arabanın, ee, böyle hızlı daha hızlı durması için. Ben hızlı bir şekilde bu arabamızı bir modifiye etmek istiyorum. Şu şekilde bence engine H S V Tune dediğimiz özelliği de taktığımız zaman arkadaşlar gerçekten araba daha hızlı gittiğini fark edeceksiniz. Bunları hızlı bir şekilde yapmaya başlayalım. Ben arka tarafta değil de yan tarafta istiyorum. Bu egzoz güzel.
İlk öncelikle arkadaşlar bu sizin şahsi kullanışınıza kalmış bir şey. Yani bu özelliği gerçekten H S W takmadan önce şu şekilde H S W hızlanmasına bakarsak, yani arabanın şu anki bir hızlanmayı gösterelim size burada istiyorsanız. Ne taraf? Şu tarafa doğru gidelim. Arkadaşlar arabanın hızlanmasına bakacak olursak ben güncellemeyi biliyorum zaten. Başka bir hesapımda yaptım. Şu hızlanmaya bir bakın abi. Şu hıza bir bakın. Aralarında en hızlı arabada bu arada arkadaşlar Banshee G T S. Bu yüzden dolayı Banshee G T S yapmanızı tavsiye ediyorum demiştim. Ve yol dönüş konusunda da yüksek hızlarda en iyisi Banshee G T S arkadaşlar. Şu gittiği hıza göre dönüşü en iyi arabada Banshee G T S'tir. Arkadaşlar arabamızı getirdiğimizde H S W güncellemesinde hemen hemen bir milyon dolar gibi bir para istiyor. Hemen hemen bir milyon dolara yakın bir para istiyor. İsterseniz bu şekilde ben bu arabayı bir modifiye edeyim. Evet arkadaşlar, ben arabayı modifiye ederken oyun hakkında da size detaylı bilgileri vereyim istiyorsanız. Arkadaşlar oyundaki en hızlı arabalar listesini ben açıklama kısmında koyacağım. Aynı zamanda şu an ekrana koymuş olmam lazım. Bence hiç şaşırtmadı. Oyunun başından beri söylediğim Bravo Banshee G T S birinci sırada, yüz sırada ise arkadaşlar Goretti Italy G T O Stinger T T var arkadaşlar.
İkincisi yetmiş iki M P.
Beni hiç şaşırtmadı. Üçüncü sırada B M W i sekiz var, yani Niobe adlı bir araba var arkadaşlar. Gerçekten çok güzel yerini almış. Ben bu arabanın bu kadar hızlı olacağını beklemiyordum H S W'da. Ondan sonrası arkadaşlar bence, e, şu an dördüncü sıradaki beşinci sıradaki araba tabi sizin zevkinize görmüş ama ben alınmaz diye düşünüyorum. altıncı sıradaki arabamız arkadaşlar bir motor daha doğrusu. Hızına göre arkadaşlar motor olduğu için kesinlikle öneriyorum, alınması gerekli. Karin önermiyorum. Aslında tabii size kalmış. Karin zaten çok hızlı bir araba. H S W yüksek ihtimal üstünde otomatik takılı olabilir. Daha üstüne takılı takı, takılacak mı takılmayacak bilmiyorum. Şu an normalde araba inceleme videosunda biliyorsunuz ki Karin çok hızlı gidiyordu. Yüksek ihtimal takıldır ama araba gerçekten güzel. Alınma şansı var mı? Alınabilir. Size kalmış arkadaşlar. Ee, ve aynı zamanda ben diğer arabaları geçiyorum. onuncu sıradaki arabam Goretti Turismo Klasiği önere-, önerebilirim arkadaşlar. Tam bir klasik arabası. Ferrari F kırka benziyor. Ben çok sevdiğim için, e, arkadaşlar dış, dışını olsun yani modifiye tarzını sevdiğim için kesinlikle kendime öneriyorum. Tabii sizin paranız varsa bu da size kalmış bir olay. Ben arkadaşlar listede sadece ilk on üçü gördüm. Benim listelediğim arabalar olsun diye. Arkadaşlar on ikinci sırası, sıradaki arabayı hiç önermiyorum. Tipi falan da çok hoş değil. Oyunda kullanacağınız bir araba değil. Yani diğer hızlı arabalar varken bunu kullanmazsınız. Ama on üçüncü sıradaki Pegassi Ignus arkadaşlar E, gerçekten öneriyorum. Önerme sebebim ne? Hem armor var, hem silah var, hem roket kilitlenmiyor. Bu yüzden dolayı kesinlikle tercih ediyorum. Tabi aralarında çok büyük bir hız farkı ve yol dönüşü farkı var arkadaşlar. Banse G T S yüz yetmiş iki M P H'ye çıkarken yüz seksene de çıkıyor kesinlikle, eminim bunda. E, yüz seksenden çok güzel virajlar dönebilirken mesela Goretti Itali G T O Stinger T T arkadaşlar daha yüz yirmi ile yüz altmış, yüz otuzdan bazı virajları dönerken arka tarafını atabiliyor. Bu yüzden dolayı bunu fazla önermiyorum. Arkadaşlar bu açık bu siteyi açıklama kısmında vereceğim. Girdiğiniz zaman, e, şu şekilde göreceksiniz arkadaşlar. Alış, alış fiyatı, modifiye fiyatı olarak yazacak burada. Aralarında bakarsak arkadaşlar şu şekilde dikkatli, dikkatli bir şekilde bakarsak, e, hız konusunda biz önereceğimiz için arkadaşlar Itali G T O Stinger üç nokta yedi milyon, üç nokta sekiz milyon gibi fiyata varıyor. Aynı zamanda bir Banse G T S'i bulalım. Banse G T S de hemen hemen, e, üç nokta dokuz milyon, yani aralarında yüz bin gibi fark oynadığını unutmayalım. Tabi Banse G T S almak burada daha mantıklı geliyor. Tabii ki isterseniz Banse G T S, isterseniz Itali G T O Stinger T T, isterseniz ise arkadaşlar şu şekilde Niobe'yi alabilirsiniz. Bunlar size kalmış ama bence arkadaşlar Banse veya, e, arkadaşlar Itali, Itali G T O Stinger T T veya Niobe'yi getirmenizi tercih ederim. En yüksek hızlar bunda oluyor. Ha, abi benim param yok ama illa yapacağım diyorsanız motorunuz varsa motorunuzu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Tabi bu size kalmış ama ben kesinlikle ve kesinlikle bu arabayı getirmenizi, yani Banse G T S'i getirmenizi öneriyorum. Yani dediğim gibi arkadaşlar liste konusunda da, e, listeler her şey önümüzde, her şey hazır. Ve benim önerdiğim arabalara gelecek olacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar benim sıralamamı yapacak olacaksanız ben sıralamayı kendime göre hazırladım. Ben listeyi kendime göre hazırlıyorum. Bana göre en iyi araba. Arkadaşlar Banse G T S birinci sırada. İkinci sırada arkadaşlar motoru yani Hakuchou Drag. Üçüncü sırada arkadaşlar e, sırf virajını sevmediğim için üçüncü sıraya koydum. Itali G T O Stinger T T üçüncü sıradayken ben dördüncü sıraya arkadaşlar B M W i sekizi oyundaki, yani oyundaki i sekizi, oyundaki ismi ise Niobe olan arabayı arkadaşlar, e, dördüncü sıraya koyarken Ignus'u arkadaşlar silahlı Ignus'u sona koyuyorum. Ben Ignus'u kullanacağımı düşünmediğim için listede kendi listemde ilk beşe koymak gerekirse ilk beşim bu araba olurdu. Bunlar olurdu yani. Bence böyle ve güncelleme bu kadar. Başka da anlatabileceğim ekstra bir şey bulunmamakta arkadaşlar.
Allah, tamam. Evet arkadaşlar, yavaştan bir videomuzun da sonuna gelelim. Temel güncellemeden bahsedip yavaştan da videomuzun sonuna gelebiliriz. Öncelikle arkadaşlar H S W güncellemesi gerçekten oyuna çok güzel bir değişiklik kattığını düşünüyorum. Çok olacak bir şey yok. Haritada ilk başta gösterdiğim yerden bir yarış yapıyorsunuz. Yarış yaptıktan sonra gelip ilk arabanızı ücretsiz modifiye ediyorsunuz ki bunun bence Banshee G T S olması daha önemli. Banshee G T S gerçekten modifiye edildiği zaman toplamda daha yüksek bir miktara çıkabiliyor arkadaşlar. Çünkü modifiye edildiğinde gerçekten yüksek miktarda bir fiyatlara çıkıyor.
Status of my implant
Uykusuzum arkadaşlar. O yüzden dolayı videoda bir tık böyle bazı şeyleri tekrarlamış veya saçmalamış olursam da kusura bakmayın. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Başka videolarda, başka oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar.
From you soon.